Hanımlar beyler, ben Deniz Göksu Taymaz. Sağımda Duygu Keser, solumda Güney Elbay'la. Sen ne diyorsun? Alkışlarınızla başlıyor.
Çok özür dilerim. Senin ben ağzına sıçayım. Sen nasıl bir kameramansın ya? Abi arkaya adam koyduk hani kayıttan çıkmasın kontrol etsin diye. Biz burada program açarken adam arkada böyle. Tamam yavrum geleceğim beş dakikaya. Ya böyle kameraman olur mu ya?
Telefonla oynayan
Evet abi arkada görüyorum herif böyle ya.
Egemen bizim böyle şey değil mi? Sosyal sorumluluk projemiz gibi. <laughs> Programın
Okutuyoruz biz. <laughs>
stajı bizim yanımızda yapıyor gibi bir durumu var ya Egemen.
Hangi taraftan yardımcı olduğumuzu şaşırdım ben artık yani.
Evet arkadaşlar, bayağıdır görüşmüyorduk.
Evet ya.
Elimizde stok bölüm var diye ben ilk...
O keseden.
Evet, bayağıdır <laughs> program yapmıyoruz. O yüzden özledim sizi.
Güzel olmuş ya. Şu masayı özledim, harbiden özledim yani.
Vallahi içeride de var, oturuyoruz başına. <laughs> Şuraya taşıdık değil mi her şey?
Bu da ruhu başka kardeşim.
Buraya kül dökmeyin değil mi? <laughs> Bugün ne yapacağız?
Ne yapacağız kanka?
Ay.
Ee, böyle kısa hazırlandım ama bence bu konu hakkında çok fazla fikriniz olduğunu düşündüğüm için kısa hazırlandığımda geldim. Bugünün konusu ve teması tavsiyeler. Ne? Evet.
Çok ucu açık bir konu ya ya. Böyle wow dersen bir enteresan gelir diye başlangıç yapayım dedim.
İlk taşı Duygu, sen ne diyorsun?
İlk taşı en günahsız olan attım.
Ha siktir ya, yine sona değil. <laughs>
Benim tavsiyeler hakkında söyleyeceğim ilk cümle: kimse sizden tavsiye istemedikçe tavsiye vermeyin.
Tavsiye istiyorum.
Yo anladım deme de yani boş beleş tavsiye vermeyin ve altı dolu olsun ya da.
Dolu olsun ayrı bir şey. İstenmedikçe vermeyin. Çünkü o da şuradan oldu. Şimdi biz işte yedi haftadır sekiz haftadır program yapıyoruz. altı yedi hafta işte neyse. Çok güzel mesajlarınız oldu. Bu arada çok teşekkür ediyoruz mesajlarınıza. Çok e, hem eleştirici hem gerici mesajlarınız oldu. Hepsini okuyacağız dedik. Hepsini okuduk. Birçoğunu avukatım da okudu.
<laughs> Evet, yarın evine, evinize tutanak gelirse şaşırmayın falan diye.
Bu da bizim davamız kardeşim. <laughs>
Bu davanın da bir neferi olarak ben karşınızdayım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şöyle, evet eleştiri çok güzel bir şey. İşte bunu böyle yapın, bunu böyle yapın ama tavsiye vermek bence istenmedikçe yapılmaması gereken bir şey. Ben sana sormadıkça bunu yapma. Hayatının her alanında.
Bu eleştiri için de geçerli.
Evet evet.
Eleştiri biraz daha bana açık geliyor. Çünkü böyle bir iş yapıyorsun, herkes eleştiri.
Ama eli, evet tam olarak ondan bahsedeceğim. Yaptığın meslekle ya da şeyse e, mesela oyuncuyuz ve bunun Bir tarafının da eleştiri olduğunu biliyoruz.
Tavsiye vermek.
Ama eleştiriyi nasıl bir süzgeçten geçireceğin, nasıl hangisini alacağım, hangisini dışarıda bırakacağım seninle alakalı bir şey. Mesela geçen programlarda da söylemiştim. Benim için olumsuz eleştiri daha dikkat çekicidir. Çünkü oradan ne alacağım, ne yapacağım? Çünkü gerçekten dikkatli izlemişti. Ya hani olumlu eleştiri yapana demiyorum ki hani sen boş konuşuyorsun. Sağ olsunlar hani güzel bir şey görmüşler, olumlu eleştiri yapıyorlar. Ama onun dışında olumsuz eleştiri yapanlar gerçekten bilerek, görerek, dikkat vererek ya bunu bak daha böyle iyi oynayabilirdin, daha güzel şey yapabilirdin, sunabilirdin. Tabii ki bunun hepsini kabullenmeyeceksin. O zaman da herkesin dediğini yapan bir adama dönüşürsün.
Orada şu, şöyle karşılık verebilirim sana. Eleştiri şudur. İyi oynamışsın, kötü oynamışsın. İyi kötü görecelidir. Herkese göre değişir.
Kesinlikle.
Benim iyi oynadığım bir şey iyi de diyebilirler, beğenmeyi de bilirler. Tavsiye şudur. Bunu böyle oynamalıydın. Orada dururum. İyi ya da kötü hakkında fikrini söyleyebilirsin. Fikir, eleştiri bir fikirdir. Ama tavsiye artık bunu böyle yaptır yani.
Ve sen o şeyle gitmemişsindir, hani o soruyla gitmemişsindir. Nasıl buldun, ne yaptın diye gitmemişsin.
Hiç sormam.
Lönk diye evet abi.
Hele de sana sormamışsam. Bir de şu var. Bir zahmet arkadaş, ben buna yıllarımı verdim.
Hı hı.
Tek başıma da değilim. Bunun yönetmeni var, senaristi var, yapımcısı var, diğer bir, bir sürü orada element var. Eğer bunlar bunu okey diyorsa ben sana sormamışsam lütfen bana bir konuda tavsiye ver.
Evet. Bence zaten insanın özgürlük alanına tecavüz gibi de bir şey oluyor bence.
Bir dakika ya.
Evet.
Ya yani hani.
Yani naçizane yorumunu belirtebilirsin. Ben buna katılırım veya katılmam. Ama ya şunu şöyle mi yapsam, bunu böyle mi yapsam diye tavsiyeyle gelme. Çünkü dediği gibi yani birçok karar merceğinden geçip onu iş olarak sunuyorsak bu bence.
Herkesten işte kimden geldiğine göre değişiyor ya tavsiye. Çok hayranlıkla izlediğim veya hakikaten fikrini ciddiye alacağım biri sormasana tavsiye verdiğinde bir tık ha bak bu benim için önemli bir bilgi diyebilirsin aslında ama bu mesleki şey için geçerli.
Evet.
Özel hayatta dediğine katılıyorum. Ya sormuyorsan bana ilişkim hakkında tavsiye verme.
Hı hı.
Ya da işte işim hakkında tavsiye verme. Çünkü bırak abi o tarafları ya. Oraya çünkü bir yerde sonra sen suçlu oluyorsun tavsiye veren taraf olarak. Ben senin dediğini dedim ve sonunda böyle oldum diyebiliyor karşı.
Evet evet hayattaki en güzel şey kendi bildiğini yapmaktır.
Evet.
Hatalı da olsam benim bildiğim dersin. Bir de şöyle bir şey oluyor tavsiye konusunda. Hani bir laf var ya, benim geçtiğim yollardan geçmeden, benim yaşadıklarımı yaşamadan, işte benim ayakkabılarımı giymeden, benim hayatım hakkında konuşma diye. Ya arkadaş, senin verdiğin tavsiyeyi ben zaten düşünmüş ve vazgeçmişimdir.
Kesin.
O yüzden dur yani.
Mesela senin dediğin örnek gibi e, hani gerçekten iyi birinden geldiği zaman mesela e, bunu şeyde çok yaşamışızdır sahne üzerinde. İşte gerçekten çok sevdiğim bir ustan bir şeyin e, ya da e, bizim mecrada tanınan bir insan geldiği zaman zaten biz ona ne söyleyecek diye koşuyor oluyoruz.
Evet.
Yani o talepte bulunuyoruz ve çok güzel bir şey geliyorsa zaten mutlu oluyoruz. Ama onun dışında zaten bir şey beklenti olarak yoksa sen işini yapıp çıkmışsan bana böyle tavsiyeyle koşma.
Çünkü o dediğin insan zaten o yoldan geçmiştir.
Evet.
Hani onun o yoldan geçtiğini, ben daha o yola yeni başlamışımdır ama Hiç bu yolda olmayan insan bir dursun yani.
Ona çok katılmıyorum çünkü yolun değiştiğini de düşünüyorum ben. Ya özellikle şimdi bu kuşak için daha farklı bir durum var da o dönemin eski her meslek için geçerli de o özellikle bu sanat mecrası için daha geçerli. O dönemin yolu farklıydı ama şu an bence bir işte oyuncudan bahsettik ya da birçok konunun içine geçer. Bu yol şu an çok daha farklı. Şu an teknolojinin de girdiği bir yol var. O taraf sana belki daha ilkel bir yolla gelecek ama sen kendini inovasyonsuz bırakıp daha sığ bir şey yapacaksın onu dinleyip.
Ama şöyle, tamam okey, çok güzel, çok farklı kuşaklar ama tavsiye dediğin zaten sana söyleneni yapmak değildir. Elindekilere katmaktır. Evet. Eğer sana, senin kulvarında biri, senin yolunda biri sana ve senden evet bu yolu gitmiş biri, yıllarda senden daha önce gitmiş biri bunu söylüyorsa okey. Ama hiç bu yolda olmamış biri, hiç bu yola girmemiş biri, tamamen başka bir yolda olan biri sana bu tavsiyede bulunuyorsa işte orada tepki gösterirsin.
İşte dediğin şey herkesin bence kendi yolu bir yerde fikri olmalı. Çünkü bir şey için işte şöyle yapayım da kamerada gözüksün. Beş tane farklı yol var ya bir şey için. Bu, bu oyuncu bir ajansa gidip ünlü olduysa, başarılı olduysa der ki sana e, Egemen'cim bence bir ajansa yazıl. Çünkü ben o yolu gittim. Bu der ki ben çok iyi eğitimler aldım. Biri beni keşfet. Bak iyi önce eğitim alman lazım.
Hı.
Bu diyebilir ki abi bu işin kökeni tiyatro. Bak bir sürü yol var ve kimle karşılaşacağını sen takıldığın mecrada seçiyorsun. Yani buraya takılıyorsan tiyatrodan bir yer buluyorsun.
Kesin. Orada da devreye şu giriyor kardeşim.
Süzmek.
Aynen.
Aynen öyle.
Benim doğrularım ne? Yürümek istediğim yol ne? Belirlediğim hedef ne? Onlara göre gelen yorumları veya tavsiyeleri süzgeçten geçirip ben bunu aa bak bu okey ya bunu kullanabilirim hakikaten de doğru bir gözlem. Ya da abi saçmalama ya sen tamam güzel seyirci gözüyle bakıyorsun da onun matematiği başka bir şey.
İşte benim de değindiğim nokta o.
Ya benim şey durum var. Aslında yine kendine bitiyor iş. Burada ist- yani istikrar ve istemek tarafı çok önemli. Çünkü şey derler ya, çivi, hani bir çivi bile tahtaya bir vuruşta girmez. Hı hı. Sürekli vurmak gerekir ki o girsin. O yüzden ilk denemede olmuyorsa, ilk tavsiyeyi aldın olmadı, belki o yol doğru değildi. Bence daha o ortamda bulunmak önemli. Yani o tavsiyeyi alabileceğin yerde bulunmak. Ya
Aslında bu dediğinde çok önemli bir tavsiye.
bir tavsiye verdim ya.
Yani gerçekten bir tavsiye verdim şu an yani.
Bir de şey derler mesela. İşte çiviyi çıkarttığın zaman iz kalır derler.
Evet. O da o da
O da
Başka bir tavsiye.
o tecrübe. O, o iz tecrübe zaten.
<laughs>
O iz kalacak zaten orada. Tecrübeyi de yanına alıp bir sonrakine daha dikkatli davranacaksın. Her meslek için geçerli ama sen kendine önce hedefini bir yere koyup kaç yoldan denemek istersen dene. Ama bir hedefin olsun. Bu da size tavsiyem olsun.
Dışarı.
<laughs>
Hakikaten yani.
Dışarıdan baktığın zaman da şimdi taşların amına koydunuz.
Kaç dakika oldu?
<laughs> Dışarı.
Bu arada bu, bu şu an...
Bir dakika, çok kısa bir şey araya gireceğim. Diyecektim ki on dakikadır konuşuyoruz, tek bir küfür edilmedi derken amına koyayım dedim. Bak cümlem şeydi, on beş dakikadır program yapıyoruz. Bir küfür çıkmadı ağzımızdan, ne kadar düzgün bir tavsiye konuşuyoruz derken adam dedi ki amına koyayım.
Ya çok çok, çok bir değil yani.
Ya nasıl bozdun ya? Şaşırdım zaten.
Sihiri bozdu ya söylerken.
Kanka vücut kabul etmedi bünye falan. Çok, bak çok ben niye Şen, Celal Şengör gibi konuşuyorum falan.
Arkadaş.
Mesela tavsiye deyince de benim aklıma şey.
Evet, senin tavsiyen ne? Hadi Duygu'nun.
Babamın verdiği çok bir, büyük bir öğüttür ve hayatım boyunca bunu göz ardı etmedim ve dikkat etmeye çalıştığım bir şeydir. Milletin eşeğine binme. O eşek sendeyken eşeği siker <laughs> diye bir şey olmuş.
Oğlum.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Sikerlere ne oldu?
<laughs>
Oldu işte küfür ederken ne gel?
Ya o kadar etmiyoruz'u zorladık ki yani edesim geldi.
Tamam.
Ya milletin eşeğine binme. Eşek sendeyken başına bir şey gelir. Karşı tarafa mahcup olursun. Hakikaten de öyledir ya. Bir enerjisi var.
Babam Balıkesir'li mi kardeşim?
<laughs> Hayır kardeşim.
Sana iyi.
Ama hani böyle eşek bu arada Balıkesir'le ne alakası var oğlum?
Ben de anlamadım ne alaka.
Asla
Evet, böyle kaldı. Ve düşünüyorum şu an. Bilmem gerekiyor.
Egemen, beni anlayan izleyicilerimiz. İşte bu, işte bu.
Aha.
Aa, yeni bilmediğimiz bir şey geldi.
Bilmediğim şeyler var.
Bence bilmemeniz çok güzel.
Peki.
Buradan Balıkesir'in çılgın eşeklerine ben selam gönderiyorum.
Karabaş koyunu biliyorum da. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Ya bunun birçok şeyi de örneği de var mesela. Hakikaten birinin işte e, montunu alırsın bir şey olur. Hakikaten ulan yani sendeyken bir şey olur. E, herife mahcup olursun. O yüzden çok imtina ettiğim bir şeydir. Mesela o yüzden yıllarca mesela araba şeyim vardı benim, hevesim falan vardı ama hep tereddüt ederdim. Mesela hala şu anda ehliyetli bir sürücüyüm ama başkasının arabasını kullanırken kırk defa daha dikkatli oluyorsun yani.
Hmm. Ben de yine katılıyorum.
Abi.
Milletin
Eşeği sikmeyin. <laughs>
el sikiyle gerdeğe girilmez diye de bir laf var.
Ya da evet.
Aynen öyle bir cümle de var.
O biraz beklentiden.
Aklımdan aldım.
Gerçekten mi?
Bak aklımdan aldım.
Sen bunu söyleyemezdin ama.
İşte arkadaşlar yani benim dilimde
Ben bunu başka türlü söylerdim. Evet.
Evet sen şeyde el, el penisiyle gerdeği falan böyle <laughs> kibarlaştırır falan olmazdı o.
El alemin
vibratörüyle <laughs> buradan gördüğünüz üzere
Sen
Ben bir hanımefendiyim.
seksist olan
El alemin.
biz devraldık çünkü hani yakışmayacak bu hanımefendi diyecek.
bu arada evet.
Gerçekten aklımdan aldın öyle öyle gerçekten. Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada herkes seksi düşünüyor ama bir tek ben söylüyorum diye seksist olan ben oldum. Neyse bunu da sonra konuşalım.
Evet, evet. Bir de şey durum var ya hani Egemen'le her oturduğumuzda konu bir şekilde sekse geliyor.
Evet. <laughs>
Egemen iki bin üçlü arkadaşlar.
Ya aslında çocuk da çok iyi bir yerden soruyor da biz onu dönüp dolaştırıp sekse bağlıyoruz.
Yok abi gayet aklı başına cevaplar veriyoruz yani. İşte öyle şey yap.
Ama çocuk çok aklı başına cevap istemiyor.
<laughs>
Çocuk diyor ki evet evet.
Çocuk cevap istemiyor da. <laughs> Şimdi beni,
Beni bir elimden tutun, beni bir...
Bana bir somut gelin.
şimdi beni, şimdi beni ben anlatın da şimdi çocuk cevap istemiyor. Bayağı action orada.
O aklına geleni söyleyeyim, beni bir karaya götür.
Teori değil, teori değil, pratik bilgi istiyor adam.
Ben onun üçüncü veya dördüncü bölüm şey oldum ya. Bu demek ki çok laf istemiyor yani. <laughs> Çünkü her bölüm bittikten sonra abi after'a mı gitsek falan diye soruyor.
Tavsiyeniz var mı başka insanlara? Bak buradan dinliyorlar ha. Şu an söylediğiniz söylediğiniz arkadaşlar. Bak bir daha böyle bölüm yapmam. Göt gibi kalırız.
<laughs> Konuştuk konuştuk.
<laughs> Tavsiyem tavsiye vermeniz.
İlişkilere dair bir tavsiye vermek istiyorum. Eğer şeyse.
Benim bir tavsiyem var, sonra ilişkilere geçelim. Benim tavsiyem sen ne diyorsun izlemeniz arkadaşlar.
Peki tamam.
Evet.
Like tuşları ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Sen ne diyosun ekibi olarak ileride seyirciliğe geçtiğimizde herkese birer kupa vereceğim lan. Fenerbahçe'de önce kupa sahibi olacaksınız zaman.
Ama şunlardan beklenti yükseltmeyin yani. <laughs> Bu, oğlum biz de bunları kullanıyoruz. Pazarcı malı. Abi aynı maldan ben kullanıyorum.
Ben kullanmadığım malı satmam kardeşim.
Fenerbahçe'de bu da yok.
<laughs> Abi Fenerbahçe diyor ya.
Fenerbahçe'de bu da yok dedim.
İlk defa ben soktum bir Fenerbahçeli olarak.
Ali Başkanım lütfen yani.
Yok. Evet, ilişki hakkındaki tavsiyeni diyor.
Evet.
Ben sabah uyanmışım. Bir gece önceden kombinimi düşünmüşüm, makyajımı düşünmüşüm. Çorabımdan küpeme kadar, iç çamaşırımdan tokama kadar, elbiseme, ayakkabıma, montuma, şalıma, ojeme, takıma, küpeme her şeyimi düşünmüşüm değil mi? Sabah uyanmışım, bunların hepsini yapmışım erkenden. Ama tabii ki hayattan bir karşılık bekliyorum. Eğer o akşam hayattan bir karşılığı almazsa hepsini çıkartır. Makyajımı temizler, televizyon karşısına geçerim. İlişki içinde şunu söylüyorum. Eğer benim beklentilerimi, beklentilerimi karşılamayacaksan yarın sabah da senden vazgeçmeme şaşırma.
Beklenti derken?
Ha.
Elbiseyi övmeyeceksen. <laughs> Kombini
Ha.
Ha, aklınıza hemen fiki fiki şeyler gelmesin arkadaşlar.
beğenmeyeceksen.
Ne ya?
Fiki ya, isim buldum ben.
Ya ses.
Bak beş dakika önce kadın naif falan filan dedi ya, fiki fikiye döndü ya.
Hiç öyle fiki fiki düşünmeyin. Beklenti diyorum ya, ne bileyim, güzel bir söz, güzel bir yemek, güzel bir bakış, güzel bir gülüş, güzel bir sohbet, ee, ne bileyim işte
Güzel bir bakış, güzel bir
Sonra sen.
sahilde otur.
Çok özür dilerim.
sahilde seks diyecek. Devam etme. Esmer mi o kadar? Boşluk verirsen bu her yere sahilde seks falan diyor. <laughs> Allah ya.
<laughs> Tamam tamam çok özür dilerim.
Yersiz çıkışları var. Evet diyorum. Sahilde seks diyordunuz.
Sahilde denize karşı oturup iki sohbet etmek, iki muhabbet etmek falan, bunlardan bahsediyorum. Aklınıza hemen fiki fiki gelmesin. Fiki fiki bunların sonucu. Bunları yapmayınca fiki fiki beklemeyin, beni delirtmeyin yani.
Aha, bunlar sik olacak ki.
Önce bir güzel bir sohbetimizi edin, güzel bir yerde bir yemeğimizi yiyelim, bir sohbetimizi edelim, bir gülelim, eğlenelim. E, ne bileyim, ben bu kadar süslenmişim, bir güzel laf duyayım senden. Ben seni güzel göreyim. Bakayım sen benim için neler yaptın. Bu kadar şeyden sonra hayattan bu beklentimi, bu karşılığımı alamayıp akşam vazgeçiyorsam ertesi sabah da senden vazgeçmeme şaşırım.
Makul.
Bunu söylemek istiyorum.
Ya sen gerçekten şu an birini, birini şey yaptın. Bu genel bir tavsiye değildi. Bu birine tavsiyeydi.
Yok, gerçekten genel bir tavsiye.
Ha.
Bak programdan sonra e, bölümün tamamındaki şey sürecine bakalım. Hangi bölüm daha çok izlenmiş? Bak burayı yemin ediyorum sana geri geri sarıp tekrar izliyor. Ne sahil?
Sahilde.
Ee, sohbet dedi.
Ve şöyle yapacaklar.
Hemen seks dedi. Pardon fiki fiki yok. <laughs>
Ne? Benim de mi güzel giyinmem lazım? Hmm.
Sarı şortum neredeydi? <laughs>
Gerçekten sadece date.
Ama dedi evet mesela yani sadece ilk date için değil, ilişkinin ortalarında falan bile böyle beklentilerimiz oluyor. Çünkü moral olarak o an düşük olabiliyoruz. İşte bizi kaldırsın güzel sözleriyle, motivasyonuyla bizi ayağa kaldırsın.
Ha, ama şey işte hani ilk date'ler için demiyorum da ileriki seviyede zaten birbirini anlayan, birbirini ifade eden bir çift oluyorsunuz. Duygunun morali bozuk olduğunu zaten anlıyorum ve öyle gidiyorum. Ama ilk date'lerde iki ruh halini çok bilmiyor ya birbirini. Bu
Ama bak şöyle bir kriter var. Şimdi atıyorum. Duygu'nun morali bozuk. Ben anlıyorum bunu.
çıktınız bir yemeğe falan, Duygu'nun morali bozuk. Hadi bir selam selam başla bak.
Duygu ne haber ya?
İyi al olsun. Üf. Aman canım sıkıldı bu aralar.
Ne oldu hayırdır?
Yok bir şey.
Ya bırak şimdi, yok bir şey falan deme. Ya tanıyoruz birbirimizi. Sen bu kadar yüzünü düşürdüysen bir şey canı sıkılmıştır. Ne oldu?
Ya yok bir şey, şimdi ben bunlarla şeyi bozmayayım. Bugünkü sohbeti bozmayayım.
Ya tamam tabii ki e, ya sohbeti bozacak bir şey tabii ki yaratmayalım ama merak ettim yani şimdi normal bir şekilde sohbet ederken bu kadar yüzün asık olunca
Ay ne bileyim şimdi söylesem aman.
ya şöyle bir şey bak, her şeye yardımcı olurum veya olumlu bir şekilde bütün enerjini değiştiririm demiyorum ama belki anlatmak bile sana iyi gelir.
Yani tamam o zaman.
İyi geldi mi?
Şey cümlesine ikna oldum. Anlatmak bile iyi gelir.
Hmm.
Yani anlatmam bile, yani belki cevap olamam, şey olamam. Ee, ama hani anlatmam bile iyi gelir belki.
Ama yanında ol.
Tamam, piç erkeği oyna şimdi.
Ben de oynayayım o zaman.
Hayır sen yine sabit kal. Bir dahaki, bir dahaki bir sen piç kadın ol. Ol lan piç kadın piç erkek hadi.
Duygu ne haber?
İyi ama olsun.
Tatlım hayırdır ya? Niye yüzün düştü? Ya bu ya çok belli ya abi, yani yüzünde bir şey var ya. Ne oldu? Senin her zamanki halin değil.
Ya yok bir şey. Allah Allah, her şeyi anlatmak zorunda mıyım sana?
Tabii ki her şeyi anlatmak zorunda değilsin ya. Niye her şeyi anlatasın? E ama yani böyle ben de yanında olmak istiyorum yani.
Ne oldu yani bugün böyle neşeli enerjik diye niye sıkıldın mı? Tamam sıkıldıysan o zaman gidelim. Tamam ayrılalım o zaman yani hiç problem değil.
Hayır ya. Hayır saçmalama ya. Neden öyle düşünüyorsun? Ben sadece hani destek olmak istedim. Hani yanında var olmak istedim. Çünkü seninle olduğum vakit ve geçirdiğim süre bana keyif veriyor.
Ama boş ver ya tamam neyse. Eee sana.
Piç erkek bu arada o değildir. Budur.
Evet değil yani. <coughs>
Bak piç erkek sana net gösteriyorum kardeşim. Piç erkek şudur. Daha alternatif vardır çünkü piç erkek. Duygu ne haber?
Evet. <laughs> Abi bu ama şey ya, direkt benim yatım var.
Duygu.
<laughs> Abi ne haber?
Duygu ne haber?
Olsun işte canım sıkkın bu aralar.
Hayırdır ne oluyor?
Aman boş ver ya.
Boş ver iyi hadi gel mekana girelim o zaman. Oğlum ya. <laughs> Bak piç erkek dinlemez ki kardeşim. İyi anlatmıyorsa anlatmasın der yani.
Ha.
<laughs> Hocam.
Okey.
Hadi kulübe girelim ya. Boş.
Arif.
Boş ver abi, ne olacak?
Aynen öyle.
Anlatmıyorsan ya eğlencemize bakalım ya biz. Böyle piç erkek mi olur ama?
O... Bence çok farklı görüşlerdeyiz ama okey.
Yok benim için de böyle yani. Piç erkek dinlemez yani.
<laughs> İşte bu. Ya da hadi az daha ısrar ettim. Ya saçma mı söyle ya.
Ya aman boşver şimdi canım sıkmıyor.
Ya anlat kız, burada dağıtırız hadi söyle.
Ya niye anlatayım şimdi sana? Ne, yap ne yapabilirsin ki Allah aşkına ya? Ne yapabilirsin ki?
Ne yap ne yapacaklarımı sen çok iyi biliyorsun.
Çözüm mü bulacaksın?
<laughs> Böyle abi.
<laughs> Görün arkadaşlar.
Piç erkeği ben.
Bir şey söyleyeceğim. Bu, bu da...
Bu hiç olmadı, ben bunu kat.
Satış pazarlamada beni sunuyor ama
Ama bu bir dakika, ben de zaten böyle bir kadın değilim. <laughs> Ya tamam.
Piç erkeği piç erkek yapan o zaten. O adam daha önce bu taktikle işi gördüğü için bunu bir daha daha deniyor. Ya bence yine kadın tarafı bunu zemin hazırlıyor. Yani ilk denediği ilk adamın okey vermese bu kadın, bu adam bu mantıkla ikinci, üçüncü kadına gitmez. Evet, piçi erkeği de piç erkeği yapan kadındır. Efendi erkeği efendi yapan da yine kadındır.
Hayır saçmalamayın.
Doğru kadın.
bu da bateri solo gibi takılabilir.
Saçmalamayın arkadaşlar.
<laughs>
Sizin kendi karakteriniz yok mu? Bir karakteriniz vardır. Ya böyle bir karakteri seçersiniz erkek olarak ya da böyle bir karakteri seçersiniz. Piç bir ya da işte e, tuhaf hareketleri olan bir erkek seçersiniz. O karakterlerle karşılaşırsınız.
Tamam, ben şundan bahsediyorum.
Seçtiğiniz karakterleri karşı tarafa yormayın. Yaptığınız hareketlerin sorumluluklarını alın artık.
Ya yapma Duygu, tamam, hani senin dediğin şeylere katılıyorum. Bak tamamen tam tersi bir zıt bir şeyle görüşle geleceğim diye demiyorum ama e, şu da yok mu? Ya abi biraz denedim, götünü başını ayrı oynatmaya başladı. Anladın mı demek istediğimi? Yani işte geçen bölümlerde e, Göksu söylemişti. Hani e, biraz daha ısrar etse e, kabul edecek duygusu.
Ha,
Anladın mı demek istediğimi?
Ya aslında sıfırdan yaratalım. Egemen geldi abi kırsaldan İstanbul'a. İlk gece hayatı. Hiçbir şey görmemiş. Bir kadının yanına gidiyor.
Çok özür dilerim. Her konuya da Egemen.
hakikaten Egemen sen olmasaydın biz ne yapacaktık ya?
Ya
Canım iyi ki varsın.
Karşılıklı olarak birbirimizi gömüyorduk, olmadı
Olmuyor.
oraya göre.
ya. <laughs>
Ya geldi abi, tamam mı? İlk gece hayatı böyle duruyor kenarda. Bir tane kıza gitti, dedi ki ah güzelim bu gece boş musun dedi. Kız da böyle bir şey tavırla kabul edildi. İki gitti yine bu tavırla kabul. Bu adam artık bunun işe yaradığını fark edip buraya oynar. Yoksa bunu fark etmese iki üç tur reddedilse o adam der ki ya oğlum ben yaptım öküzlükmüş. E, merhabalar müsaitse boşsa oturabilir miyim'e döner o adam yavaş yavaş.
Kesinlikle.
Günün birinde bir adamın ben öküzüm yanlışlık yaptım dediğini duyarsam,
Duymazsın, içinden söyler. <laughs>
Öküzlük yaptım dedi o.
arkadaş yapmayın.
İçinden söyler.
Hiçbir, net konuşuyorum. Hiçbir erkek ben burada yanlış yaptım, öküzlük yaptım, hata yaptım deyip kendini düzeltmez. Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim bak. Dışarıya doğru söylemez. İçinden söyleri, o yüzden söyledim. Bak sen karşı tarafta hiç şunu duydun mu?
Çok etkileniyorsan ya. En çok sen yoruyorsun beni ama. <laughs>
Oğlum söyleyeceğim cümleyi unuttum. Ee, farklı farklı erkekler olduğunu ben bir anda anladım. Bu mümkün değil. Yani tecrübeyle sabit farklı gidiyor duygusu.
Tamam. Ee, okey, ee.
Yani o yüzden söylüyorum. Piç erkek olarak yaklaşsam bile ya da Tavır olarak kadına nasıl gideceğini karşı taraftan alırsın. Yani ben senden alacağım donelere göre e, piç erkeğe evriliyorum ya da normalde kalıyorum.
Yani o adamın bir kadına gittiği zamanki tavrı, istatistik verelim. on kadına gittiyse o adam, sıfırdan bir şey bilen adam, bu on kadından üçüyle yatabildiyse ve bu üç kadına da bu piç tavrı tavladıysa geri kalan yedisindeki kibarlığı önemli olmuyor.
Tamam mı? Şöyle bir, şöyle bir, şöyle bir fark var.
Ben onda üç ise diyor deneyeyim bari.
Çok haklısınız. O zaman ben bunu bir de kadın tarafından anlatayım. Sonra da aradaki farkı söyleyeyim. Kadın tarafından da şu. Şimdiye kadar ilişki tarafından, ilişki konusunda birçok kere hayal kırıklığına uğramış biri olarak bundan sonra ilişkiye başladığımda ben tekrar hayal kırıklığına uğrarım. O zaman benim karşımdaki erkeğe şöyle davranmam lazım diye demiyoruz. Demiyorum. Yine normal. Ben neysem, karakterim neyse, karakterim neyse öyle davranıyorum. Şimdi siz okey burada e, tabii ki şeyiz yani hani e, e, bundan önce on tane erkekle tanıştığımdaki gibi bundan sonra on tane erkek tanıştığım gibi davranmıyorum. Okey. Ama karakterimi değiştirmiyorum. Şimdi siz bana onu savunuyorsunuz. Diyorsunuz ki adam piç
Hayır.
Ha, şey yok, bilmiyor değil mi o detayı?
ha.
Erkek gece hayatında farklı karakter oynar. Erkek doğrudur.
Çok net bariz bir şey yani.
Erkek gece hayatında farklı bir karakteri vardır. Erkeğin kendi karakteri gece hayatında olmaz. Ha bu bilgi...
Ay yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ha, evet. Tavsiyelere döndük.
Pardon.
<laughs>
Pardon.
Ha, bu bilgi yok onda.
Pardon. Bunu bana mı söylüyorsunuz?
Hayır. Yani estağfurullah. Senin üzerinden
Ben burada ben burada noktayı koy. Bunu bana mı söylüyorsun?
hayır, hayır. Senin üzerinden ona söylüyoruz.
Ona söylüyorum.
Ya ha. Bunu size söylüyorlar.
Çünkü beş dakika önce sen de e, benim söylediğim bir cümleden etkilenen bir insana oynadın.
Tabii ki.
Göksu'nun üzerinden etkilenen bir insan oynadın. İşte genellemeyi vurduğumuz zaman çok farklı insan var.
Aynen.
Ve ben bunu şuradan anlarım. Sana gelip merhaba dediğimdeki yaklaşımım neyse ona göre eviririm. Ya Göksu'nun oynadığı karakter olurum ya da benim oynadığım karakter
Evet.
Ya tabii ki bu bir kadın için de geçerli bu arada.
olurum.
Ama karakter değişmiyor. Yani sen ertesi gün bir anda piç uyanmıyorsun.
Ya tabii hayır, hayır ol, olmayacağım şeyleri olurum diye şey yapmıyorum.
Ya da ben piç uyanmıyorum. Tabii ki nab tabii ki nabza göre şerbet ver.
Farkımız da şu. Erkek gece hayatında çıkıyorsa biriyle yatma ihtimali, yani yatmak için çıkma ihtimali yüzde seksen.
Tabii.
Ah evet.
Erkek biriyle yatmak için gece hayatına çıkıyor. Kadın iki arkadaşını toplamış çıkmış da olabilir ya, bu bir oranı yoktur evet.
Aynen.
Kadının. Yani bir yüzde veremem ben bir kadın için bunun için.
Amaçsız çıkar ya.
Evet evet.
Üç kız arkadaşıyla gerçekten dans etmeye çıkar.
Evet, bunun bir yüzdesi yoktur bu arada. Çünkü o üçlü çıkan kız arkadaş da bazen erkek tavlamaya çıkabilir. Yani bu çok varyasyonu var.
Ha evet, değişir.
O yüzden yüzde veremeyeceğim bir cinsiyet. Ee, iki tarafı da katıldığım şeyler var. Erkeğin yüzde sekseni ama kız tavlamaya çıkıyor.
Oğlum biz bak sadece müzik dinlemek olsa kimse elektron müzik dinlemezdi yani erkek tarafında.
Ve
Yani tekno dinlemez.
tekno dinlemez mi? Tekno mekanda çok kadın düşüyor diye gidiliyor abi çünkü.
<laughs> Yani evet işte.
E,
Adam evde Müslüm dinliyor.
<laughs> Anladın mı? Asla bak. Bizim erkek tarafının yüzde seksen beşi elektron müziği tanımazdı yani.
o zaman şöyle en büyük tavsiye şu mu yani, gerçekten fark aramızda tavsiye. Yani gece hayatında çıktığınız, tanıştığınız bilmem ne erkeklerin çoğunun amacı budur. Bu mudur bana tavsiyeniz?
Hayır aslında
Bana tavsiyeniz nedir?
Yok. Sana tavsiyem şu.
Çıkmayayım mı geceleri? <laughs>
Sen o adamı İlk karşılaşmada, ilk sohbet anında zorlarsa ve o adam kalırsa o adam doğru bir adam olma ihtimali yüksek diyeyim. Ama en ufak zorda gidiyorsa o adam deniyor ve sen de denedi ve gitti mesajı veriyor.
Ya ben dur aslında daha genel söyleyeyim.
Ama bir dakika o zaman. Gerçekten e, yirmi senelik <laughs> hayatım süresince herhalde gerçekten verebileceğim tavsiyelerden biri benim.
Yani kesinlikle. Bak genel tavırda özetlemek gerekirse bu kadar konu. Şimdi senin dediğin gibi bir adam on tane kızın yedisini piç tavırla sergiledi, kazandı diye o üç kişinin varlığını yadsıyamayız. Karşına hayatın boyunca o üç kişiden biri de denk gelecek. İşte gerçekten sorununu önemseyen insan da gelecek. O yüzden karşıya merhaba dediğin andaki yaklaşımıyla sana gösterdiği etkileşimi çok önemli ve o yüzden insanları iyi okuyup iyi anlamak lazım ve ona göre hareket etmek lazım.
Erkeğin çeşitliliği o kadar fazla belki değil belki ama kadın da paraya bakan bir kadın tarafı var.
Değil değil.
Beş vakit namazında mı? Diyen bir kadın tarafı var. Zeki olsun abi diyen bir kadın tarafı var. Kadın fonksiyonel ve birçok şeye bakıyor.
O yüzden biz zaten çok...
Kadının evlilik çağına geldikten sonra ya da evlilik düşünüyorsa iyi bir babaya bakıyor.
Hı-hı.
Bak birçok varyasyon. Erkek o kadar varyasyon bakmıyor bir kere.
Evet.
O yüzden o zaman benim erkeklere buradan
Ya biraz zaten çok özür dilerim. Ayrımını yapabildiği, yapabilen bir erkek kadın gözünde zaten.
şimdi olacak. O zaman benim erkeklere tavsiyem şu olsun. Her kadına merhaba diyebilirsiniz. Her kadınla tanışabilirsiniz. Ama merhaba dediğiniz kadınları mümkünse ayırın.
Evet abi.
Ve benim de erkeğe tavsiyem şu olur. O kadına maksimum yatarsın abi. Sa- bak gerçekten sadece yatarsın. O kadar ve hayatın bundan ibaret geçer.
O da iyi ya.
Belli bir yaşa geldikten sonra dersin ki hayatımı sikim sonik bir sike yaramayacak gece hayatlarında salak salak kızlarla hiçbir işe yaramayan sohbetlerle geçirip kendime hiçbir şey katmayıp bütün geleceğimi berbat etmişim. Bunu da benim genel tavsiyem.
Al da evet. Bu da sana en büyük tavsiye olsun. Hadi bak.
Bakalım.
Bunların hiçbirine tamah etmeyin. Birçok yaşam koçu gelir. Instagram'da yaşam koçu gelir. Aa, kesinlikle olmak istediğiniz yerdesiniz. Sadece dirayetli olmanız gerekiyor şekerim falan diyecek bir çocuk yaşam.
Çağırman gerekiyor.
Evet. <laughs> Beyaz yakalı. Böyle bir tane dayı var ya, beyaz saçlı, Instagram'da böyle duruyor. Ha. Böyle bir neyse onu da ismini vermeden Sinan. Gömeyim mi? <laughs> Abi böyle bir yaşam koçu var. Neymiş bir şeyler yapıyor falan. O yüzden siz öncelikle kendi yolunuzu çizip ne yapmak istediğinizi, kimlerle beraber olmak istediğinizi bilin. Kadını da bir insan olarak, erkeği de bir insan olarak metalaştırmadan davranmanızı net bir şekilde tavsiye ediyorum.
Ee, dediğin gibi yani her kadının ve her erkeğin bir birey olduğunu ve herkesin ayrı bir hikayesi olduğunu, ayrı bir hayatı olduğunu ve senden önce, yani emin ol sen ona merhaba demeden önce bir hayat çizgisi olduğunu, bir mücadelesi olduğunu, e, hayalleri olduğunu, yapmak istediği şeyler olduğunu, hayal kırıklıkları olduğunu, öfkeleri olduğunu unutma. Ve o merhabayı demeden önce bir zahmet bunu bir düşün. Kadınla da erkeğe de tavsiyem.
Sen yine merhaba de o kadar da yine <laughs> sonrası.
Sen yine, sen yine hobi olarak merhaba de. Ama bunu bir düşün.
Ama cebin dolu olsun.
Ha. <laughs>
Ya merhaba de, selamünaleyküm de.
Allah'ın selamı üstüne olsun.
Sen aleyküm de mecbur aleyküm selam sohbet edersin, bir şekilde diyalog çıkar.
Bazen öyle algılama. Allah'ın selamını verdi. Karşılık verir herhalde.
Ki bu tanışma şekillerini daha önceki programlarımızda konuşmuştuk.
<laughs>
İsterseniz yine konuşuruz ama konuşmuştuk.
Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Çok teşekkür ederiz gerçekten buraya kadar gelip bu cümleyi duyduğunuz için. Çünkü çoğunuz biliyorum ki e, Duygu'nun ilk lincinden sonra kapattınız. Evet, ileriki bölümlerde belki sanat taşlarını hediye ederiz birine. <laughs> Masayı vereceğiz belki. <laughs> Elimizde para yok, her şeyi veriyoruz. Güney'e hediye olarak. Ben Göksu Taymaz. Sağımda Duygu Keser. Solumda Güney Elbay'la. Sen ne diyorsun? Bitti.